Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere Amerika merkezli bir yazılım firması tarafından yapılan ticaret botundan bahsedeceğim. Peki ticaret botları ne işe yarar? Bota şu şekilde parametreler girersiniz. Mesela Bitcoin'dir, Ethereum'dur, Ripple'dır. Hangisiyle işlem yapacaksanız şu fiyata düşünce satın al, ondan sonra yüzde üç karla da sat dersiniz arkadaşlar. Gece üç olur, dört olur, beş olur fark etmez. Bot yirmi dört saat boyunca o fiyata düştüğü an satın alır ve sizin belirtmiş olduğunuz kâra ulaştığı anda otomatik olaraktan satar arkadaşlar. Bunu yirmi dört saat boyunca açık olaraktan, aktif olaraktan kendisi yapar. Ancak bunun için ticaret hacmidir, açgözlülük endeksidir, birçok parametre girmeniz gerekiyor. Yani bu birazcık daha profesyonellere göre bir iş. Bu ticaret botu da bunu aşmak için şöyle bir çözüm bulmuş. Zaten bu videoda bununla ilgili olacak. Arkadaşlar tüccar kopyalama diye bir özellik çıkartmışlar. Ee, bu özellik şu işe yarıyor. Site alsat işinden iyi anlayan traderlarla anlaşıyor arkadaşlar. Siz de tüccar kopyalama özelliği ile bu traderları seçiyorsunuz. Onlar ne işlem yaparsa otomatik olaraktan sizin bakiyenizde aynı işlemi yapıyor arkadaşlar. Atıyorum on beş yirmi tane bu şekilde trader var. Siz grafiklerine bakıyorsunuz. En çok kazandıran hangisi ise onu seçiyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bir kazanç elde ediyorsunuz. Zaten bence en güzel yanı da bu. Bir sürü seçenek var tüccar için. Siz grafiklerine bakıyorsunuz. En çok hangisi kar ettirmiş son bir ayda, son üç ayda, bunu seçerekten o tüccarı kopyalıyorsunuz. Tüccarı kopyaladığınız anda kendisi borsada ne işlem yapıyorsa, neyi alıp satıyorsa sizin arkadaşlar bakiyenizle aynı işlemi yapıyor, otomatik olaraktan kazandırıyor. Site biraz önce de belirttiğim gibi oldukça büyük bir site arkadaşlar. Şu an bir ay içerisinde işlem yapmak için bu siteye yatırılan para miktarı arkadaşlar toplam bakiye yirmi dört milyon dolar. Bu arada bu miktar Temmuz ayının miktarı. Şu an için biliyorsunuz Bitcoin oldukça arttı arkadaşlar. Çok daha fazla katlanmıştır. Oldukça büyük bir site. Şimdi isterseniz sitemize geçiş yapalım ve bu siteyi nasıl kullanıyoruz sizlere göstereyim. Ardından ise nasıl yatırım yapacağız, nasıl tüccar kopyalayacağız arkadaşlar, bunu sizlere göstereyim. Arkadaşlar videonun altındaki kayıt linkine tıkladığınızda bu sayfaya geleceksiniz. Buradan şu kısma tıklayarak hesap oluşturabilirsiniz. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Bu site bu yılın başına kadar aylık olaraktan ücret istiyordu. E, aylık on dolar gibi bir ücreti vardı. Ancak arkadaşlar bu sene itibariyle aylık ücreti kaldırdılar. Şu an için ücretsiz. Peki şunu sorabilirsiniz. Aylık olarak ücret almıyorlarsa karı nereden elde ediyorlar? Arkadaşlar şu şekilde yapıyorlar. Eğer anlaştığı tüccarlar bize kar ettirebilirse, e, bize ettirdikleri kardan yüzde otuzluk bir pay alıyorlar. Yani bu da kendilerini güvendiklerini gösteriyor. Belirttiğim gibi sadece bize kar ettirebilirlerse karımızdan yüzde otuzluk bir pay alıyorlar. Bunu da belirtmiş olayım arkadaşlar. Zaten nasıl olduğunu da birazdan göstereceğim sizlere. Hemen hesabıma giriş yapıyorum.
Sitemize geçiş yaptık. Kayıt sırasında gelen onay mailini onaylamayı unutmayın arkadaşlar. Ee, şimdi öncelikle sizlere arayüzü tanıtacağım. Ayrıca arkadaşlar videonun sonunda da nasıl yatırım yapıldığını adım adım göstereceğim. Ben de yatırım yapacağım. Bakalım bir ay sonra paramız ne duruma gelecek, ayrı bir video çekeceğim arkadaşlar. Ee, şuradan öncelikle bir ekran çok karanlık oldu. Aydınlığa çevirelim. Öncelikle sizlere menüyü göstereyim. Burası bizim bakiyemiz. Burası tüccar kopyalama kısmı. Burası da arkadaşlar birazcık daha profesyonel dediğim parametreleri bizim girip ticaret yaptığımız kısım. Bu kısmı ikinci bir video çekerek de anlatacağım sizlere. Bizim bu videomuzun konusu bu kısım arkadaşlar. Tüccar kopyalama. Bu kısımda şurada da görebileceğiniz üzere farklı farklı tüccarlar var. Sitenin anlaştığı arkadaşlar. Ee, siz bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz. Ne işlem yaparsa onu kopyalamış oluyorsunuz. Aynısını yapıyorsunuz arkadaşlar. Daha doğrusu hesabınızdaki para bu adam neyi aldıysa neyi sattıysa arkadaşlar aynısını yapıyor. Bu şekilde bir kazanç elde ediyorsunuz. Şurada da grafikleri görebilirsiniz zaten. Son otuz gün içerisinde bu adam yüzde yüz on yedi kar ettirmiş. Buradaki adam mesela yüzde seksen kar ettirmiş arkadaşlar. Ee, bu şekilde grafikler değişiyor. Siz en yüksektekini en baştakini yapmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Bu arada biraz önce de belirttiğim gibi işlem ücreti sadece size kar ettirirlerse ettirdikleri karın yüzde otuzu kadarını alıyor. Ee, herkesin ücreti farklı arkadaşlar. Biz bunu kullanacağımız için bunu gösteriyorum ben. Bu arada eğer bunu beğenmezseniz şu tarifeyi de seçebiliyorsunuz mesela. Aylık olaraktan fix kırk beş dolar ödeyerekten. E, bu biraz daha tabii ki yüksek miktarlarda yatırım yapmak isteyenler için. Biz arkadaşlar şimdilik bunu kullanacağız. Şuradan hemen filtrelerden seçelim. Kar paylaşımı dedik. Evet arkadaşlar, sadece kar paylaşımıyla çalışanlar çıktı. Hemen tüccarımıza giriyoruz. Evet, öncelikle şu üstteki menüye bakalım. Mesela bu adam kaldıraçlı işlem yapıyormuş arkadaşlar. Kaldıraçlı işlem nedir? Biraz sonra göstereceğim sizlere. Toplamda yüz dört kişi bu adama para yatırmış. Bu adamın ticaretini kopyalamış. Ee, arkadaşlar karınızdan yüzde otuzluk bir ücret alıyor sadece. Onun dışında benim şu an için bu adamda otuz yedi nokta doksan dört dolar param var. Ee, şimdi arkadaşlar devamına bakalım. Bu adamın ticaretini kopyalayan yüz dört kişinin bakiyesi yirmi üç bin dolar arkadaşlar. E, toplamda bir nokta beş milyon dolarlık da ticaret yapmış bu adam şimdiye kadar. Şimdi gelelim ikinci bölüme. Şuradan hemen analiz bölümüne geliyorum. Bu adamın son bir ayda kazandırdığı paralar arkadaşlar buradan görebilirsiniz. Ee, mesela Kasım ayının ilk haftası yüzde kırklık bir kar ettirmiş. Kasım ayının ikinci haftası arkadaşlar yüzde yetmişlik bir kar ettirmiş. Üçüncü haftasında yüzde elli beşlik bir kayıp olmuş. Ee, sonraki hafta arkadaşlar yüzde yüzlük bir kar olmuş. Yani paranızı ikiye katlamış direkt. Sonraki hafta yüzde yirmi beşlik bir zarar olmuş. Sonraki hafta arkadaşlar yüzde yüz yedilik bir kar etmiş yani bu hafta. Toplamda arkadaşlar karları ve zararları düştüğünüzde yüzde iki yüz otuz yedilik bir kar ettirmiş. Bu da çok yüksek bir rakam kesinlikle.
Yani yüz dolar yatıran birisi arkadaşlar bir ay sonunda üç yüz otuz yedi dolara sahip oluyor. Yani yüzde iki yüz otuz yedilik bir kar elde etmiş oluyor. Bu arada ben işleme bu hafta girmiştim. İlk girdiğim hafta yüzde yirmi beşlik bir zarar ettim. Ama hemen sonraki hafta yüzde yüz yedilik bir kar elde ederek beni arkadaşlar kâra geçirmiş oldu. Yani zarar ettim diyerek çıkış yapmayın. Bu adam genellikle arkadaşlar bu şekilde kar ettiriyor, kâra çeviriyor. Hemen şuradan sonraki bölüme gelelim. Burada pozisyon bölümünü görüyorsunuz. Yani şu an için bu adam, e, bir kripto para almış mı, satmış mı arkadaşlar, bunları görebiliyorsunuz. Şu an için aktif olaraktan bir alım yok. Adam sadece fırsat gördüğünde, bazen bir hafta boyunca bekliyor. Fırsat gördüğünde alım yapıyor. Bunu da belirtmiş olayım. Şuradan kapalı işlemlere girelim. E, bu kısımdan ise daha önceden yaptığı alsatlar arkadaşlar tarihleriyle birlikte görebilirsiniz buradan. E, buradaki kar ve zararlarını görebiliyorsunuz. Kasım ayının on ikisinde mesela yüzde kırklık bir kar etmiş, on altısında yeni bir alım yapmış, yüzde otuz beşlik kar etmiş. Bu şekilde arkadaşlar grafiklerini görebilirsiniz. Mesela Kasım'ın yirmi sekizinde yaptığı alsat ile yüzde yüzlük bir kar etmiş arkadaşlar. Bu arada bu adam kaldıraçlı işlemler yapıyor demiştim. Şurada da belirtmiştim arkadaşlar. Bu şu demek oluyor. Mesela yirmi x kaldıraçlı işlem yapıyor. E, kripto para yüzde beş arttığında yirmi katını kazanıyorsunuz. Yani yüzde yüz kazanmış oluyorsunuz. Mesela şuradaki en alttaki bölümde de kripto para yüzde iki artmış. Bu adam yirmi katını yani yüzde kırk kazanmış arkadaşlar. Kaldıraçlı işlem bu arada Binance borsasında, KuCoin'de, Huobi'de tüm büyük borsalarda yapılıyor. Ancak bunu birazcık daha profesyoneller kullandığı için çok bilinmiyor arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım buradan. Tüccarları bu şekilde inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Son zamanlarda yaptığı kar, zarar nedir? Bunları bu şekilde görebiliyorsunuz. Biz hemen benim bakiyeme geçiyorum. Şuradan dashboard kısmından benim bakiyemi geçtim. Şu an kopyaladığım tüccarım herhangi bir alım yapmadığından benim de arkadaşlar burada işlemim yok. Şuradan kapalılar bölümüne geldim hemen. Ben piyasaya girdiğimden beri toplamda üç tane işlem yapmış arkadaşlar. İlk yaptığı işlemden bana altı dolar kaybettirdi. Sonrakinden yedi dolar kazandırdı. Bir sonrakinden on yedi dolar kazandırdı. yirmi beş dolarla girmiştim arkadaşlar ben. Ben yirmi beş dolar parayla girmiştim. otuz yedi dolara çıktı param. Sadece iki hafta içerisinde yaklaşık yüzde elli kar ettirmiş oldu bana. Şuradan hemen analiz bölümüne geliyorum. Evet, burada da benim kendi paramın grafiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim sizlere ne anlama geldiğini. Ayın altısında, Aralık ayının altısında yirmi beş dolar yatırdım burada gördüğünüz gibi. Ee, arkadaşlar sonra hemen ayın yedisinde on sekiz dolara düştü param. Sonra tekrardan ayın on üçünde bir fırsat görüp alım yapmış. Burada bana yirmi altı dolara çıktı param arkadaşlar. Ayın on altısında tekrardan bir fırsat görüp alım yapmış. Burada param otuz yedi dolara çıktı. Şu an için otuz yedi dolarlık bir bakiyem bulunmakta. İşlemleri şuradan da görebilirsiniz arkadaşlar. Yatırdığım para depozit yirmi beş dolar. Ee, sonra bana altı dolar kaybettirmiş şu kısımda. Sonra bana şu kısımda yedi nokta seksen üç dolar kazandırıyor arkadaşlar. Şuraya kadar bir şey yok. Şurada bana tekrardan on yedi dolar kazandırıyor.
Burada arkadaşlar görebilirsiniz. Bir de bu işlem ücretlerini belirteyim. Sadece bize ettirdiği kardan yüzde otuz alabiliyor. Mesela arkadaşlar bana burada zarar ettirmişti. Burada tekrardan kâra geçirdi beni. Toplam kar bir dolar olduğu için sadece bir doların yüzde otuzunu alabildi. Bu kısımda bana on yedi dolar kar ettirdi. Ettirdiği karın yüzde otuzunu aldı arkadaşlar. Ana paraya kesinlikle dokunamıyor. Sadece bize ettirebildiği kardan pay alıyor. Evet arkadaşlar, siteyi olabildiğince açıklamaya çalıştım sizlere. Şu kısımda da zaten kopyalamış olduğum tüccarı görebiliyorsunuz. Evet, şimdi gelelim buraya nasıl para yatırıyoruz ve bir tüccarı nasıl kopyalarız. Hemen ikinci adıma geçiş yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi buradaki hesabımı tamamen sıfırladım. Burada bulunan bakiyemi de Türk borsasına çektim arkadaşlar. Yaklaşık yarım saat içerisinde para hesabıma geçti. Şimdi gelelim parayı buraya nasıl yatırıyoruz ve bir tüccarı nasıl kopyalarız. Öncelikle burada bir cüzdan hesabı oluşturmamız gerekmekte. Bunun için de sağ üst köşeden Connect Account kısmına tıklıyoruz. Ee, bu kısımdan arkadaşlar şuraya tıklıyoruz. Burada ise kaldıraçlı işlem yapacağımız için buradan Future'ı seçiyoruz. Ee, buraya arkadaşlar istediğiniz herhangi bir ismi verebilirsiniz. Ben zignaly Future diyeceğim. Ee, evet, buraya istediğiniz bir isim verin. Future'ı seçin arkadaşlar ve devam deyin. Ve gördüğünüz üzere cüzdanımız oluşturuldu. Ee, şimdi buraya parayı yatırmak için depozite tıklıyoruz. Evet, U S D Tether'ımızı buraya yatıracağız. Bu arada U S D Tether kullanmamızın nedeni arkadaşlar, Bitcoin düşüp yükseliyor bildiğiniz üzere. E, paramız dolarda olduğu için bunlardan etkilenmeyecek. Kısa süreli al satlar yapabileceğiz. E, buradan E R C yirmiyi seçiyoruz arkadaşlar. Ardından kopyalamayı tıklıyoruz. Bu arada Binance, KuCoin gibi borsalarda T R C yirmi falan bulunuyor. Ancak arkadaşlar Türk borsalarında sadece E R C yirmi bulunmakta. Bunu şu şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Bu arada cüzdan adresimizi buraya tıklayaraktan kopyaladık. Borsamıza geçiş yapıyoruz hemen. Evet, Türk borsasına geçiş yaptık. Buradan hemen paramızı çekerek zignaly'e yatıracağız. Çeke geldim. Ee, U S D Tether seçtim arkadaşlar. Cüzdan adresini yapıştırıyorum ve buradan yüzde yüzü seçiyorum. Ee, gördüğünüz gibi üç dolarlık bir işlem ücreti var. yüz dolar yatırılacak arkadaşlar. Bu arada siz çekim için başka bir borsa kullanabilirsiniz. Ee, B T C Türk gibi bazı borsalarda işlem ücreti hiç almıyorlar arkadaşlar. B T C Türk gibi bazı borsalarda hiçbir işlem ücreti alınmamakta. Ee, şimdi çekim işlemi için U S D Tether çek diyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık iki dakika içerisinde paramız hesabımıza geçti. Ee, ancak gerekli onayların yapılmasıyla birlikte işlem yarım saat sürdü. Biliyorsunuz çekim yaptığımız borsanın da onaylar vermesi gerekmekte. Bu arada şunu da belirtmeyi unuttum arkadaşlar. Ee, Türk borsasının E R C yirmi olup olmadığını nereden anlıyoruz? Hemen geçiş yapıyorum.
Cüzdan adreslerini kontrol edin. Eğer Ethereum ile U S D Tether'ın cüzdan adresleri aynıysa, e, bu arkadaşlar E R C yirmi cüzdan demektir. Şöyle göstereyim. Ethereum'a geldik, tıkladık. Gördüğünüz arkadaşlar cüzdanı. Hemen tekrardan U S D Tether'a geliyorum. Gördüğünüz üzere ikisinin cüzdan adresi de aynı. E R C yirmiyi destekleyen bir borsa bu. Bunu da belirtmiş olayım buradan. Tekrardan geldik. Paramız hesabımıza yattı gördüğünüz üzere. Şimdi tek yapmamız gereken kopyalayacağımız tüccarı seçmek. Hemen geliyorum. Arkadaşlar bunu kopyalayacağımızı belirtmiştim sizlere. yüzde otuz kar payı alan tüccarı geldik. Ee, bu arada bunu Copy Traders kısmından seçiyoruz. Buraya geldikten sonra bu kısma tıklayacağız. Ancak öncelikle kısa bir şunu kontrol edin. Ee, pozisyon kısmına geliyoruz. Bu kısımda bir işlem olup olmadığını kontrol edin. Eğer bu şekilde burada bir işlem yoksa devam edelim. Eğer bu pozisyon kısmında bir işlem görünüyorsa işlemin sonlanmasını bekleyin. Sonlandıktan sonra devam edin. Şimdi şuradan tüccarı kopyala seçeneğini seçiyoruz. Öncelikle bu kısma kopyalamak istediğimiz miktarı yazıyoruz. Ben yüz doları seçtim. Ardından ise bu seçeneği seçiyoruz ve son olarak bu kısma burada belirttiği yazıyı yazıyoruz. Transfer dedi arkadaşlar. Yazdık aynısını. Ee, sonrasında burayı tıklıyoruz. Ve kopyalama işlemi başarıyla tamamlandı. Şimdi bu tüccarı kopyalamış olduk. E, bu tüccar ne yaparsa arkadaşlar biz de otomatik olaraktan hesabımız aynı işlemi yapacak. Ne alırsa ne satarsa anında aynı işlemi yapacak. Pozisyon kısmından alım satımları takip edebilirsiniz. Canlı eğer bir şey aldıysa burada görünecek. Eğer alıp sattıysa arkadaşlar bir şeyi de buradaki kapalı kısmında görebilirsiniz. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Ee, bir ay sonra ben yeni bir video çekeceğim. Paramız ne durumda buna bakacağız tekrardan. Bu arada paramızı nasıl çekiyoruz onu da göstereyim sizlere. Ee, şuradaki stop kısmına tıklıyoruz. Kopyalamayı durdurabilmek için buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar şuradan confirm'e tıklıyoruz. Ancak ben şu an için bozmayacağım için tıklamıyorum. Confirm'e tıkladıktan sonra paramız hesabımıza geçiyor. Hemen şuradan hesabım kısmına geliyoruz. Cüzdanımıza tekrardan geldik. Şuradaki withdraw kısmına tıklıyoruz. Kopyalamayı durdurduğunuzda bakiyeniz buraya gelmiş olacak. Buradan tekrardan arkadaşlar cüzdan adresinizi yapıştırıyorsunuz. Buraya çekmek istediğiniz miktarı yazıyorsunuz ve çekim işlemini tamamlıyorsunuz. Burada yine bazı seçenekler mevcut gördüğünüz gibi. Ancak arkadaşlar yine Türk borsalarına çekim yaparken E R C yirmi mi değil mi kontrol edip E R C yirmi olaraktan çekim yapabilirsiniz. E, videoyu burada sonlandırıyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.